Merhaba arkadaşlar. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç aylar sonra kendisine gelen 31 Temmuz yasası sorusunu cevaplandırmaya çalıştı. Öncelikle videoyu beğenen arkadaşlara şimdiden teşekkür ederim. İsteyenler açıklamadaki linkten kanala üye olabilirler. Şimdi Adalet Bakanı bir kanala diyelim konuk oldu. İşte kendisine terörsüz Türkiye bilmem nelerini sordular. Her zamanki ezbere cevaplarını verdikten sonra 31 Temmuz yasasına geldi. Soru soruldu. Bakın ne cevap veriyor.
Yani 31 Temmuz yasası olarak hep kamuoyunda gündeme geldi. Bu Covid döneminde cezaevlerinde terör suçluları, cinsel suçlar ve uyuşturucu suçluları hariç Covid izninden yararlanmışlardı. Bu süre hep 2 aylık periyotlarla uzatıldı ve Covid dönemi tamamlandığında da 31 Temmuz 2023 tarihi itibariyle süre bitti.
Bakın bakan 31 Temmuz yasasıyla alakalı neredeyse hiçbir şey bilmiyor. Sadece tarihi biliyor. 31 Temmuz 2023 bunu biliyor sadece. Hata 1. Diyor ki terör işte cinsel ve uyuşturucu hariç. Cinsel suçlarda, uyuşturucu suçları da bundan faydalandı. Faydalandı. Covid iznine de çıktı. Bir yıl erken açığa da geçti. Bir yıl erken açığa geçtiklerini de bilmiyordur da bakan. Kendisine buradan söyleyeyim yani bilgisi olsun. Bir yıl erken açığa geçtiler. Orada bir yıl açıkta kaldıktan sonra Covid iznine çıktılar. Suç ayrımı falan yok. Geç.
Tanındı. Koşullu salıverilmesine 5 yıl kalanlar dışarıda denetimli serbestlik olarak cezalarını yükümlü olarak çekmeye devam ettiler. İçeriye alınmadılar.
Hata 2. Koşullu salıvermesine 5 yıl kala diyor. Koşullu salıvermesine 5 yıl kala değil. Denetimi serbestliğe ayrılmasına 5 yıl kala olacak o. Lütfen Sayın Bakan bunu da bir tarafa not ederseniz belki ileride işinize yarar.
Suç işleyen ancak mahkemesi devam ettiği için yargılamanın uzun sürmesi nedeniyle cezaevinde bulunmadığı için bu yasadan, Covid izinden yararlanamadı. Şimdi talep hep bu.
Hata 3. Diyor ki o dönemde cezaevinde bulunanlar faydalandı diyor. Cezaevinde bulunmayanlar faydalanmadı diyor. Öyle bir şey yok. Cezaevinde bulunup cezası kesinleşmeyenler de faydalanamadı.
Burada tartışılan konu şu: 31 Temmuz 2023 öncesi cezaevinde bulunanlar yararlandı. Cezaevinde bulunanlardan daha önce suç işleyen ancak mahkemesi devam ettiği için yargılamanın uzun sürmesi nedeniyle cezaevinde bulunmadığı için bu yasadan, Covid izinden yararlanamadı.
Hata 4. Sayın Bakan diyor ki cezaevinde bulunanlardan daha önce suç işlemiş olanlar diyor faydalanamadı diyor.
Daha önce suç işlemiş olmasına gerek yok. Bu kişilerden daha sonra suç işlemiş de olabilir. Yeter ki 31 Temmuz 2023'ten önce suç işlemiş olsun. İnsanlar buna itiraz etmişti. Neye itiraz ettiklerini de bilmiyor. Şimdi biz de diyoruz ki oho bakanlık ne güzel hazırlamıştı, sunmuştu. AKP milletvekilleri bunu kabul etmedi. Ne güzel, yoksa insanlar dışarı çıkacaktı. Allah bilir ne sundu bunlar ya. Allah bilir ne sundular ya. Ya Sayın Bakan bakın 31 Temmuz 2023 tarihi dışında hiçbir şey bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor. Ya lütfen işte artık danışmanlar bilmem neler vardır ya, bilmem kaç bin lira kazanan. Bunlar en azından Sayın Bakan'a 31 Temmuz yasasının ne olduğunu anlatsınlar. Bir zahmet ya. Bir zahmet. Ne işe yarıyorlar bilmiyoruz. Hani bakan bilmiyor. Yasayı bilmiyor zaten. Ya yanındaki hiç kimse bilmiyor mu bunu ya? Bir kişi de çıkıp demiyor mu ya Sayın Bakan bakın şöyle diyorsunuz, böyle diyorsunuz, böyle dediğiniz her şey baştan sona yanlış. Demiyor mu hiç kimse? Sayın Bakan'a bakın en başta şunu önereyim de. Sayın Bakan'ı oraya getiren kişi veya kişiler her kimse, onlara öncelikle bir şey söyleyeceğim. Sayın Bakan'ı görevden alın. İki, hadi bakan görevden alınmıyor. Sayın Bakan'a bir ricam olacak. Lütfen danışmanlarınızı görevden alın. Çünkü onlar da hiçbir işe yaramıyor. Onlar da hiçbir işe yaramıyor. Ha, listeye başlamışken zaten yanında görüyorsunuz yani.
Bunu söylüyoruz. Yani çok özür diliyorum. Geri zekalıyı anlatır gibi tane tane anlatıyoruz.
LGS'de hiçbir şaibe yok, gerizekalıyı anlatır gibi anlatıyoruz diyordu ya. Aradan bir gün mü iki gün mü geçti, 29 kişiye soruşturma açan bu. Hani gerizekalıyı anlatır gibi anlatıyoruz lafından ben şunu anlıyorum. Bakın ben gerizekalıyı anlatır gibi anlatıyorum. Siz de bana bir şey anlatırken gerizekalıyı anlatır gibi anlatın ki ben de anlayabileyim demek istedi herhalde bu yandaki. Yani Yusuf'u anlatır gibi anlattılar, anladı. Ha dedi ya, 29 kişiye soruşturma açmamız gerekiyormuş dedi. Anladı yani. Öbürüne bakın. Şu komik tipi hatırlıyorsunuz değil mi? Ya bu ülkede Ekonomi Bakanlığı yaptı ya. Sonra da neden ekonomi bu halde diyoruz ya. Şu ya şu. Dünyanın yani en uç noktası, en fakir, en cahil, en bilmem ne ülkesine götür ya, kabilelere götür. Ya şu adama iki tane koyunu emanet etmezler ya. Şu adam Ekonomi Bakanlığı yaptı bu ülkede. İşte liyakat liyakat diyorlar. Ondan sonra yok ne işte bilmem ne hakkıyla geliyorlar falan. Adalet Bakanı binlerce kişinin 2 senedir boşu boşuna içeride yattığı 31 Temmuz yasasının ne olduğunu bilmiyor. Nokta.